Hocam son zamanlarda iki set atanlar türedi, bunlara ne yapacağız şeklinde gelen D M'leri sizlerin huzurunda yanıtlayayım. Arkadaşlar benim de artık hatırı sayılır bir kariyerim var bu kamera önünde ve ben çok fazla trendin gelip gittiğini gördüm. Biz her zaman bunun arkasındaki mantığı anlamaya çalışalım. Şimdi bu düşük set sayısı yapıp tükenişe daha yakın çalışmalar, bir set ya da iki set yapıp max almaya çalışmalar aslında mantıksız değil. Mike Mentzer ekolü mesela tekrar hortladı. Bir de bu bilimselci tayfa tekrar hortladı. Düşük set yapalım, haftada birkaç kez yapalım ekolü. Bunların aslında tabii ki belli bir mantığı var. Ama ben size sebebini anlatayım, siz kendiniz için en iyisine karar verin. İlk grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar burada bir setlik bir çalışmanın, yani bir seti tükenişe götürme çalışmasının bir birim fayda sağlaması kabulünde iki setlik çalışmamız bir nokta otuz dokuz, üç setlik çalışmamız bir altmış bir, sonra bir yetmiş yedi, sonra bir dokuz, altı sete çıktığımız zaman yalnızca iki setlik bir efektif çalışmaya ulaştığımızı gösteriyor. Bunlar gerçekten bilimsel çalışmaların yaptığı bir değerlendirme. Dolayısıyla neymiş? Yani ben set sayımı çok artırsam bile aslında çok efektif bir set yapmıyorum. İlk setlerimiz her zaman en verimlisi oluyor. Böyle baktığımız zaman yirmi seti bir güne yüklemenin çok mantıklı olmadığını zaten kabul etmiş olmalıyız. Fakat ben bu set sayısına kafayı takmanızı da çok düşünmüyorum. Set sayısından daha önemli bir şey var. Bu da aslında o setin kalitesi. Çünkü bizim gerçekten kaliteli setler yapmamız lazım ki yüksek eşikli kas fiberlerimizi uyaralım. Gelsin grafik iki. Burada arkadaşlar bu ağacın meyveleri aslında bizim kaslarımızdaki ulaşılabilecek motor ünitelerinden bahsediyor. Bu motor ünitelerin bazıları çok basit. Dandik setler yapsak da kazanılabiliyor. Bazıları için de gerçekten odaklanmamız gerekiyor. Yani biz odaklandığımız yüksek kaliteli setler yaparsak bu yüksek eşikli kas fiberlerimizi uyarıyoruz. Dolayısıyla düşük set yapıp bunlara odaklandığımız zaman gerçekten de kaliteli bir çalışma ortaya koymuş olabiliriz. Ben size demiyorum ki bir set yapın, üç set yapın, beş set yapın. Muhtemelen üç beş set yapmanız bir seansta en mantıklısıdır. Fakat bilimsel izahatı bu şekilde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Aşağıya yazın. Setlerinizi de AĞIRSAĞLAM App'le takip edin ücretsiz bir şekilde ve profesyonel hizmet almak isterseniz AĞIRSAĞLAM Koçluğu inceleyin.